Saatten beri yoldasınız. Altıdan beri. Nereden geliyorsunuz? Kütahya'dan. Kütahya'dan buraya altı saatte geldiniz. Peki geçmiş olsun.
altıdan beri değil mi? Altı buçuk saat oldu.
Altı buçuk saat oldu.
Evet.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Vallahi yoldayız yani. Sabah saat sekizden beri yollardayız.
Nereden geliyorsunuz, nereye gidiyorsunuz?
Isparta'dan geliyoruz.
Peki.
Müdürüm kenara gel.
Al bak. Kaç oldu? Tamam vereceğim.
Geçmiş olsun. Kaç saatten beri yoldasınız?
Vallahi ben sabah onda Afyon'dan çıktım, hala buradayım.
Nereye gidiyorsunuz? Yolcunuz nereye? İstanbul'a.
Özel bir şirket bakıyor. Buradan bir arkadaşın numarasını veriyoruz dediler. Onu veriyoruz. Oradaki arkadaşı arıyoruz. Söyledi. Yok ileride bir tane boykot yapılmış kamyoncunun birisi. Yok efendim tırlar yan yana gelmiş yolda kalmışlar. Ya diyoruz bir tane hani mantıklı bir tane bir şey söyleyin ya da yapılacak bir şey varsa biz de elimizden gelen bir şey yapalım. Arkada hamile insanlar var. Ön aracda yeni doğum yapmış bayanlar var. Yani insanların rezili çıktı. En ufak bir tane bir Allah'ın kulu yetkili de gelip herhangi bir şekilde müdahale yapmıyor.
Biz arıyoruz. Karayollarını arıyoruz.
Defalarca aradık.
Defalarca kapatıyorlar.
Defalarca. Telefonları artık geri kapatıyorlar Yani.
evet.
Ne kadardır buradasınız abi?
dokuz saattir Buradayız. dokuz saattir.
Nereye gidiyorsunuz?
Eskişehir'e gidiyorum.
Yakıt durumunuz nedir şu anda?
Yakıt durumum ondan korkuyorum yani. Yakıtımız olsa yakacağız, burada kalacağız. Karayollarını arıyoruz. Kimse yok burada diyor. Oradan arkadaşına soruyor. Telefonda ben duyuyorum. Vallahi diyor bugün yapamayız, yarına kalır diyor. İki araba girmiş diyor. Ne jandarma var ne polis var diyor.
Kaç saatten beri yoldasınız?
altı saattir.
altı saattir bekliyoruz burada. Tam altı saattir.
Peki, araçta hastanız mı var?
Burada bekliyoruz.
Araba mısın abi?
Evet. Tamam. Ya annem var. Annemi İzmit'e hastaneye götürüyorum. Oraya sevk ettiler. Oraya gideceğiz. Bekliyoruz.
Peki yakıtınız...
Yani devlet bağırıyor, bas bas bağırıyor. Kışlık lastiklerinizi takın diye. Ben şu arabaya dört tane kışlık lastik almak zorunda değildim. Ama aldım. Bu sisi kullanıyorum. Bak yola çıkmayı icap etti. Bir lazım oldu. Şu araçların hepsi ticari. Hiçbir tanesinde kışlık lastik yok. Duran kaydı, duran kaydı aşağıya.
Geçmiş olsun.
Valla saat altıdan beri yoldayız.
Nereden gidiyorsunuz, nereye gidiyorsunuz?
Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nden geliyoruz. Eskişehir'e gideceğiz. Gidebilirsek.
Peki yakıt durumunuz?
Şu an var da arabamız arıza yapıyor. Duruyor bakalım kendi kendine. Yolda kalmazsak gideceğiz.
İster misiniz, beraber misiniz?
Ya ne zaman gideceğiz?
En kısa zamanda inşallah.
Abi kaç saattir yoldasınız?
altı saattir yoldayız.
Peki ne kadardır durarak bekliyorsunuz?
altı saattir bekliyoruz işte. altı saattir sabit bekliyoruz.
Nereden geliyorsunuz, nereye gidiyorsunuz?
Kütahya'dan geliyoruz, Eskişehir'e gidiyoruz. beş kilometrelik mesafedeyiz yani şu anda.
Yakıt durumunuz nedir şu anda?
Yakıt durumumuz normal ama yani çok fazla değil. Ne kadar dayanır belli değil.
Aha, gönder abi.